Kanaatindeyim.
<laughs> Sağ olun. Yine de sağ olun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Evet. Hı?
Sayenizde.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Siz gelmeseniz, bu paylaşımı yaşamasak hiçbir anlamı yok ki.
Yeşilova'da? Evet.
Birlikte güzeliz.
Şu anda biz daha sevmeye devam ediyoruz.
Hocam siz de özelsiniz gerçekten. Yani biz bunun
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Altı gün oldu.
bilincindeyiz, farkındayız. Konuşuyoruz arkadaşlarla.
Altı onu bilmiyorum yani.
Sizin yanınızda söylemiyoruz.
Ben sevmeyenler olarak söylüyorum.
Siz daha güzel yerlere layık. Getiriyorsunuz hocam, getiriyorsunuz.
Bence de. Yani onu ifade etmeye çalışıyoruz.
Ya oradan beni hiçbir kuvvet getiremez buraya. Sizden başka.
Ben ne demiştim size?
Evet, evet.
Bir gün gelin, her gün geleceksiniz demiştim, değil mi?
Ama siz nereye giderseniz oraya
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
geleceğim bak.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bura değil siz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Yine de Allah razı olsun.
Ya bu şey, insanların anlaşması çok farklı bir şey.
Tabii.
Anlatabildim mi?
Estağfurullah.
Yani insanların anlaşması, insanların sevebilmesi çok farklı bir şey. Binlerce insan olur ama gider herkes bir eş seçer.
Sevgi, ama buradaki sevgi değil.
<laughs> Öyle değil mi?
Tabii ki sevilmeye çok layık.
Evet.
Hani bilgisine, becerisine saygımdan buradayım.
Çok aşık.
Sonradan tabii ki seviyorum gördükçe her gün başka bir özelliğini görüyorum.
Kaç gündür birlikteyiz?
Yani altı mı oldu bilmiyorum.
Yani çok az oldu.
Altı gündür birlikteyiz. <laughs>
Evet.
Yani insani özelliklerini gördükçe çok seviyorum.
Daha keşfe açılacak çok yön var.
Ama ben buraya bilgi ve becerisine saygımdan buradayım.
Allah razı olsun.
Çok şükür.
O fark, evet
Hepinizden.
Yine de Allah razı olsun.
yani.
Sizin sayenizde kavuştuk da. Ben
Bir başkanımız sayesinde biz, biz de onun şeyindeyiz tabii.
yani ya sizin şahsınızda hani Seyhan Belediyesi.
Evet başkanım, evet, evet. Dolayısıyla gerçekten bu hizmetler e, başkanımızın.